Değerli izleyenlerim, Düyun-u Umumiye, Devleti yönetenlerin şimdilerde adını sıklıkla andığı ikinci Abdülhamit tarafından kurulmuştu. Onun zamanında. Bugünkü Erkek Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi'nin olduğu yerde. İstanbul Erkek Lisesi zamanın en fiyakalı binalarından biriydi. İşte bu binada yabancı iktisatçıların kontrolünde faaliyetini sürdürüyordu. Neresiydi bu İstanbul Erkek Lisesi hatırlayalım. Zamanın başbakanlık binası diyebileceğimiz bir yapı vardı. Onun yakınında Topkapı Sarayı'na çıkarken bu Cağaloğlu'nda Babıali yokuşunun hemen başında olan bir yapıydı bu. Ne tür bir faaliyet sürdürüyordu bu yabancılar? Halkın ümüğünü sıkma faaliyetini sürdürüyordu. Zaten fakirleşmiş ahalinin elinde, avcunda ne varsa öyle hileyle falan değil ha, cebren alıyorlardı. Onları açlığa ve sefalete mahkum etme pahasına bu işlevi yerine getiriyorlardı. Yabancı bankerlerin ve tefecilerin tahsilatını yapan bu kurum adeta mafya gibi davranıyordu. Bu hikaye size tanıdık geldi mi? Düyun-u Umumiye Kurumu bu acımasız, bu insafsız mali düzeni ta Osmanlı'yı yok edene kadar sürdürdü. Bütün bunlar olurken, toplum bu kadar sefalete sürüklenmişken Abdülhamit kendini güvende hissetmiyordu tabii. Her an kendisine karşı bir darbe teşebbüsü olur endişesi taşıyordu. Bu yüzden de ikametini o Galata bankerlerinden alınan borçla, hani itibardan tasarruf edilmez anlayışı var da o anlayışla yapılan görkemli Dolmabahçe Sarayı'ndan taşıdı. Kendisine Beşiktaş sırtlarında daha muhkem bir saray yaptırdı. Yıldız Sarayı. Oraya taşındı. Yetmedi, güvenliğini temin etmesi için bir de istihbarat teşkilatı kurmuştu. Bugün e, C I A'nin bile örnek aldığı bu teşkilat adeta sarayın müştemilatı konumunda olan bir yapıya yerleşti. Hemen yanındaki yapıya yerleşti. O dönem öylesine güvensiz bir ortamdı ki dönemin tabiriyle herkes birbirini jurnalliyordu. Yani ispiyonluyordu ya da ihbar ediyordu diyelim. Özetle ortaya kaotik ve yaşanılmaz bir memleket çıkmıştı. Nasıl? Tanıdık geldi mi? Gelelim bugüne. Türkiye yabancılardan sağlanan kaynaklarla bugün bir borç batağında. Öyle değil mi?
Bugün de itibardan tasarruf olmaz anlayışı devam etmiyor mu? Hani Türkçe'de bir laf var ya, ayranı yok içmeye diye başlayan, tam da o misal işte. seksen beş milyonluk nüfusumuzun sadece on milyon civarında bir kesimi bir eli yağda bir eli balda olağanüstü bir refah içinde yaşıyor. Geri kalan yetmiş beş milyonu bu anlayışla yönetilen Türkiye'ye para yetiştirmeye çalışıp inim inim inliyor. Bunu söylediğimde bana diyorlar ki nereden çıkartıyorsun bu rakamları? Tabii ki araştırma sonuçlarından çıkartıyorum. Yani halinizden memnun musunuz diye sorduğumuzda vatandaşın ancak yüzde dokuzu halinden memnun olduğunu söylüyor. yüzde on bile değil. Ha, bazıları görüyor musun kardeşim, görmüyor musun kardeşim? Bütün restoranlar dolu. Herkes şakır şakır para harcıyor. Hiç de böyle düşkün bir tablo yok ortalıkta diyorlar. E ben de zaten herkes sürünüyor demiyorum ki. Sadece yetmiş beş milyon sürünüyor diyorum. Nüfusun yaklaşık on milyonu, hadi diyelim ki sizin gül hatırınız için on bir milyon diyelim ama on iki değil. Bu kadar insan restoranları dolduruyor. Evet, restoranlar gördüğümüz insanlar o insanlar. O kesim öyle bir refah sürüyor ki fütursuzca para harcıyorlar. Çünkü oturdukları yerden paralarıyla para kazanıyorlar. Hiçbir şey üretmeden kazanılan paranın keyfini sürüyorlar. Üstelik doğru dürüst vergi vermeden, hasbelkader yanlışlıkla vergi çıkarsa vergileri silinerek ya da yıllar sonra ödenecek şekilde ötelenerek ya da affedilerek bu konforlu hayatı devam ettiriyorlar. Aynı vergi dairesi milyarlarca liralık ayrıcalıklı mükellefin vergi borcunu tek kalemde silerken, yaşam mücadelesi veren esnafın başında da boza pişirebiliyor. Yani geriye kalan yetmiş beş milyon insanın sırtına binerek düzen sürdürülüyor. Bakın, moral kavramı halinden memnun, geleceğinden emin olma halidir. Bu askeri bir tariftir. Yani bir ordunun başarılı olabilmesi için askerin, askerlerinin hem halinden memnun hem de geleceğinden emin olması lazım. Bu iki halin bir bacağı eksik olursa, yani halinden memnun ama geleceğinden emin değilse mesela ya da tersi bir durum varsa, o ordu girdiği savaşta ya başarılı olamaz ya da çok zayiat verir. Onun için komutanların görevi askerlerin moralini daima en üst düzeyde tutmaktır.
Şimdi bu tarif çerçevesinde bir bakalım. Sizce milletimizin morali ne durumda? Halinden memnun mu? Millet ya da ya geleceğinden emin mi? Ya da halinden memnun mu? O fütursuzca para harcayanlar bile arka planda gelecek endişesi yaşıyorlar bu memlekette. Bunu fark etmiyor musunuz? E bu ordu bu komutanla nasıl savaşır kardeşim? Kendi vatandaşını bu kadar acımasızca ezen, ona bu kadar yabancılaşmış bir anlayışı yerli ve milli diye tarif etmenin bir tek izahı olabilir. O da Türkiye'yi yönetenler sorunları çözmeyi dert etmeyi bırakmışlar. Vatandaşla kafa bulma sürecine girmişler, alay ediyorlar. Bakın, iş insanı bir arkadaşım bana vergi dairesinden gönderilen ibretlik bir ödeme talep, emri talebini, tebligatını gösterdi. Söz konusu arkadaşım iş yapamaz hale gelmiş ama şirketinde nasıl olsa bir gün memleketin ekonomisi düzelir ve iş yaparım umuduyla kapatmamış. Bu süre içinde hiç faturada kesmemiş. Buna rağmen beyannamelerin harç paraları ve muhtasar ödemelerinden doğan bedeli vergi dairesi ne yapmış biliyor musunuz? İcraya vermiş. Hem de yaklaşık iki misli faizle birlikte ödetmeye çalışıyor. Ya adam fatura kesmemiş, iş yapmamış kardeşim. Buna rağmen icraya veriyor. Tam deli dumrul hikayesi yani. İşte kör gözün parmağına değişi herhalde böyle durumlar için söyleniyor. Bitti mi? E bitmedi tabii. Hepimiz hala bu sığınmacılara olmayan paramızı borç harç temin ederek ödemeye devam ediyoruz. Ama ödemeye devam ettiğimizden çoğumuzun haberi yok. Neden mi? Çünkü her alanda olduğu gibi bu alanda da vatandaşın doğru bilgilenmesinin önünde karartma var. Neden mi? Çünkü bizi yönetenleri yönetenler ve onun alternatifi olarak dizayn edilmiş muhalefeti yönetenler milli değil. Yani bizler umurlarında değiliz kardeşim. Ve onlar her şeyin böyle olmasını istiyorlar. Değerli izleyenlerim, tarihsel süreç içerisinde milletlerin hayatında tıpkı insanlarda olduğu gibi kabuslu geceler vardır. Ama moralimizi bozup ensemizi karartmayalım. Çünkü unutmayalım ki her gecenin de bir sabahı vardır. Evet, bu hafta bu kadar. Haftaya bir başka konuyla tekrar birlikte olmayı umuyorum. Sağlıkla kalın ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.